Film haritası. <clears throat> Bugün sizlerle Orta Çağ'ın destanlarını anlatan tarih ve savaş dolu beş muhteşem film önerisi yapacağız. Eğer tarihin derinliklerine dalmak ve epik savaş sahneleriyle heyecanlanmak istiyorsanız doğru yerdesiniz. Bu filmler Orta Çağ'ın karanlık ve zorlu dönemlerinde geçen öykülerle dolu ve her biri sizi tarih sayfalarına geri götürecek. beş numara Macbeth. Shakespeare'in ünlü trajedisinin modern bir uyarlaması olan bu film, Macbeth'in iktidar hırsının onu nasıl karanlık bir yola sürüklediğini anlatıyor.
I dare do all that may become a man. Who dares do more is none.
İskoçya'nın dramatik ortamında geçen öykü, Macbeth'in suçlarının, cinayetlerinin ve içsel çatışmalarının derinliğini keşfetmenizi sağlıyor. Orta Çağ İskoçya'sında yaşanan bu trajik ve kanlı iktidar mücadelesi Shakespeare'in kelimeleriyle hayat buluyor ve izlerken sizi adeta büyülüyor. dört numara Robin Hood. Robin Hood'un efsanevi hikayesini daha önce hiç bu kadar canlı görmemiş olabilirsiniz. Film Robin'in adaletsiz Kral John ve zalim Şerif Nottingham'a karşı savaşmasını konu alıyor.
Stride, also known as Robin of the Hood.
For the crimes of incitement to cause unrest.
Ormanlarda geçen bu mücadele size adalet ve özgürlük için verilen mücadeleyi hissettiriyor. Robin Hood'un halk için savaşı, adaletsizliğe karşı verdiği savaşta nasıl bir kahraman haline geldiğini gösteriyor. üç numara Son Düello. Orta Çağ Fransa'sında geçen bu film, bir şövalye ile eski arkadaşının bir kadının tecavüz suçlamasıyla karşılaştığı son düelloyu konu alıyor.
Unspeakable charge has been brought against you.
Jacques Le Gris entered our home.
Dönemin adalet sisteminin ve toplumsal cinsiyet eşitsizliğinin derinliklerine inmeyi başarıyor. Bir cinayet ve düello tarafında dönen bu öykü hem dönemin savaşlarını hem de kişisel hesaplaşmaları yansıtıyor. Gerçekten etkileyici bir dramatik hikaye. İnsanı düşündürüyor ve heyecanlandırıyor. iki numara The King. Genç bir kralın tahta çıkışı ve İngiltere'yi nasıl yönettiği üzerine odaklanan bu film, beşinci Henry'nin büyük bir lider olma yolundaki dönüşümünü gözler önüne seriyor. Kral Henry'nin Fransa'ya karşı verdiği savaş, onun sadece bir savaşçı değil aynı zamanda bir stratejist ve lider olduğunu kanıtlıyor. Orta Çağ'ın zorlu şartları altında genç bir kralın nasıl olgunlaşıp ülkesinin kaderini belirlediğini izlemek gerçekten etkileyici. bir numara Outlaw King.
İskoçya'nın bağımsızlık mücadelesine şahit olacağınız bu film, Robert the Bruce'un inanılmaz bir liderlik sergilediği dönemi anlatıyor. Bruce, İngilizlere karşı savaşırken halkının özgürlüğü için ne kadar kararlı olduğunu gösteriyor.
I do not care, so long as you fight!
Orta Çağ İskoçya'sında yaşanan bu epik savaşlar ve stratejiler sizi tarih sayfalarında bir yolculuğa çıkaracak. Robert the Bruce'un krallığını koruma ve İskoçya'nın bağımsızlığı için verdiği amansız savaşı izlerken kendinizi o dönemin içinde bulacaksınız. Film haritası. <clears throat>